Merhaba, ben Murat. Bugün Bartın 2. kademe 1. gün haritama bakacağım. Bu parkur benim koştuğum en uzun parkurdu ve en fazla hedef olan parkurdu. Ve uzunluğunu şuradan da bakabiliriz. Strava'da 18.45 kilometre gözüküyor. Saatimle kaydettim, buraya atmıştım. Burada da gözüküyor. Şimdi haritaya dönelim. Bu harita çok uzun olduğu için, bu parkur çok uzun olduğu için çok fazla hata yaptım. Ve genel olarak zaten arazi haritalarında ben sprinte göre daha kötüyüm. Başlatayım. Şu an hızı 50'de. O yüzden hızlıca geçecek. Birinci hedefte çok fazla bir sıkıntı yok. Zaten çok basit. 1 ile 2 arası benim koştuğum en uzun ayak denilebilir. Gerçekten bunu gördüğümde çok korkmuştum. Murat, buraya nasıl gideceksin? Burada çok fazla izoips var. Gerçekten ne yapacağımı bilememiştim. Ama bir şekilde gittim. Ve çok fazla patikalar var. Şuradaki patikaları, açık alanları kullanmayı istedim. Bakalım nasıl gitmişim. Ayakkabım sprint ayakkabısıydı. Çok fazla kayıyordu. O gün yağmurlu olduğu için her yer ıslaktı. Gerçekten çok fazla <laughs> bir sorun yaşadım. Ve şu an nereye gidiyorum ben? <laughs> Ben de bilmiyorum. Bu yaptığım çok büyük bir saçmalık. Şu an fark ediyorum. Daha önce hiç bu haritamı izlememiştim ve şu an <laughs> çok gülesim geldi. Bu nasıl bir şey böyle? Gerçekten bunu neden böyle yaptım bilmiyorum. Hani amacım buraya gelmekti. Onu hatırlıyorum ama bir şekilde şuraya gitmişim. Şöyle bir dönüş yapmışım direkt buradan. Bu tarafa doğru gelsem de şu patikalarla inebilirdim. Bu büyük bir hata. Yani o zaman büyük bir hata yaptığım farkında değildim. Gerçekten sonradan bakmak mantıklı. Şu an çok şaşırdım gerçekten. Devam edelim. Boş yere uzatmış oluyorum. Hedefe girişim de birazcık sıkıntılıydı. Benim için <laughs> çok karışık buraya gitmek. Şuradan çıkmayı düşünmüştüm ama nedense şurayı tercih ettim ve burası bayağı yeşildi. Burada en azından ortalayarak şu iki girintinin arasında gidersem boyundan sorun olmaz diye düşündüm. Ama girerken bayağı hatalar yaptım. Şimdi 2'den 3'e giderken yaptığım şeye bakalım.
Tamamen ters yönde gidiyorum. Bunu nasıl becerdim ben de bilmiyorum. Burada direkt bu tarafa, yani şuradan gidip patikayla inecektim. Hani bu kadar basit bir şey. Ama nasıl yaptıysam buradan çıkarken hiç etrafıma bakmamışım. Yani 2'yi bulunca ben bayağı bir sevinmiştim bu arada. Büyük ihtimalle o yüzden. Hani 2'yi buldum, parkurun yarısı bitti modundaydım ki hiç öyle değilmiş. Gerçekten o zaman anlayamamıştım. Çıktım, koştum, dönüyorum. Şurayı dönerken ben burayı döndüğümü sanarak gidiyordum. Bayağı ama sonra pusula tutmadığında geri dönüyorum. Yine girişim birazcık sıkıntılı. Hani orada gerçekten ben bir hata yapınca tamamen kendimi kaybedip hata yapmaya devam ediyorum. Bir sonraki hatam 5'ten 6'ya giderken burada direkt izoips takibi yapıp gidecektim. Güya iki tane girintiyi geçecektim. Ama yaptığım şeye bakalım. Çok izoips takip etmişim gerçekten. Böyle bir şey nasıl yaptım anlayamıyorum. Hani şu an oturduğum yerden o kadar saçma geliyor ki hani koşarken nasıl fark etmedim? Yani nasıl bu hataları yaptım anlayamıyorum. Ama emin olun <laughs> yine şu an koşarsam aynı hataları yapabilirim. Harita, yani gerçek hayatta gördüğünle haritada gördüğün aynı olmuyor. Ve benim kafamı çok karıştırıyor. Bir de başka insanlar da kafamı karıştırıyor. Ben buralarda başka insanlar görmüştüm. Büyük ihtimalle onların da etkisiyle şurada geldiğimi sanıp yukarıda, yani şurada olduğumu sanıp yukarı çıkmıştım. Sonra garip şeyler yaptım. Bir de burada haritanın devamı yok ya. Hani burada ne göreceğimi bilmiyorum. Hani ben ne kadar çıktığımı da kestiremiyorum. Yani iyi ki burada geri dönmüşüm. Bir şekilde bulmuşum. Bir sonraki büyük hatam 14'ten 15'e giderken ne yaptığıma bakalım. Burada resmen akarsuyu geçiyorum. Amacım büyük ihtimalle şurayı dönmekti. Ve şu an öyle düşünüyorum. <laughs> Şu anki aklımda ama o zaman da herhalde onu düşündüm ama yine de yapamadım. Neden buraya geçtim hiçbir fikrim yok. Çok saçma ve ben burada hatırlıyorum. Burada suya girerek geçtim. Hani suyu geçerken bir insan bakar ben su geçmeli miyim şu an diye. Ama galiba şimdi hatırlıyorum. Şura sanmıştım. Şurada bir akarsu var ya. Ben burayı bura sanmıştım ve bu dönüş hesap edemedim sanırım. O yüzden ben geçtim. Ama sonra geçince yanlış yere geldiğimi, dördüncü hedefe geldiğimi anlayıp geri dönmüştüm. Çok büyük bir hata. Bir sonraki büyük hatam ise 20. hedeften 21'e giderken harita dışına çıktım.
Buradaki hata yapma sebebim şuradaki gibi bir açık alan burada da vardı ve ben o yüzden burada olduğumu sandım. Yani inerken burada da bir patika gibi bir şey oluşmuştu ve yani dikkat etmemişim. Hani hemen indiğim gibi buraya geldiğimi sandım. O yüzden hatalar yaptım. Sonra yola çıkıyorum anlamak için. Yola çıktığımda öyle olduğunu anlıyorum. Sonra hedefi buluyorum. Sonraki hatam 21'den 22'ye giderken bakalım ne yapmışım. Yanlış yerden giriyorum. Dikkatsizlikten, etrafıma bakmamaktan ve dolanıp duruyorum. Sonra doğru yerden giriyorum. Her zaman yaptığım hatalardan biri. Çünkü dikkatsiz gidiyorum. Bir de aynı zamanda parkur bir an önce bitsin istiyorum. Gerçekten 22. hedefe geldiğimde sanırım 3 saati geçmişti. Bu çok uzun bir süre ve su noktalarında su yoktu. Ben susuz 3 saat geçirdikten sonra artık bitsin istiyordum. O yüzden böyle haritaya odaklanamıyordum. Bu parkuru başlarken hedefim 2 saatti ve parkurda sonradan hedefim şuna dönüştü. Bitireyim. Yeter ki bitireyim. Bitirememe ihtimalimi de hep düşünüyordum. Bıraksam mı acaba bir yerde diye hep düşünüyordum ama sonra bir taraftan hayır bitireceksin bu parkuru, pes etmek olmaz diye kendimi motive ediyordum. O yüzden gerçekten bu parkuru bitirebildiğim için çok mutluyum. Hala da bu mutluluğu yaşıyorum. Bu kadar büyük hatalar yapmama rağmen bitirebilmek çok önemliydi benim için. Ve diskalifiye süresi vardı. 3 saat 30 dakika. Ben onun altında gelmek için de motive ediyordum kendimi. Ama sonunda onu da başarabildim. Son hedeflere güzel gidiyordum. Bir burada büyük bir hata yaptım. Yine ona da bir bakalım. 25'ten 26'ya giderken şuralarda bir hedef vardı. Ben onu gördüm ve ona koştum. Hiç bakmadım. Hedef şuradaymış oysa ki. Bu şekilde bitti. Bu parkur benim için dönüm noktası sayılabilir. Kendime güvenim de gelmişti. Hani bu kadar hata yaptım ama pes etmedim ve bitirdiğim için ve çok tırmanışlıydı. 1000 metre tırmanış vardı bu parkurda. Belim ağrımıştı bundan sonra ama yaparken hani pes etmediğim için çok mutluyum. İzlediğiniz için teşekkür ederim.